Zamanında en iyi Anadolu takımlarından biri olan Karabükspor'un nasıl iflas ettiğine gelin hep beraber bakalım.
Şu anda ortaya koyduğu futbolla Kardemir Demirçelik Karabükspor Avrupa'yı fazlasıyla hak ediyor. Ligimizin belki de en iyi futbol ortaya koyan takımı Karabükspor.
Teknik heyetle birlikte toplam otuz kişiden oluşan futbol takımına yüz yirmi bin adet yatak örtüsü takımı alınmış. Bu rakam Karabük şehrinin nüfusuyla hemen hemen aynı. Bunun dışında Karabükspor Kulübü'ne her ay iki tır beyaz peynir alınmış. Evet, yanlış duymadınız. Karabükspor Kulübü'ne her ay iki tır beyaz peynir alınmış. Bunun yanında aylık yedi milyon iki yüz bin şişe soda alınmış. Matematiğe göre bu sodanın bitmesi için yüz yirmi bin nüfuslu şehirde bir kişinin günde altmış adet soda içmesi gerekiyor. Bu bitiş öyküsünün yanında ayda yirmi bin adet alınan şampuanlar da var. Bütün bu olanlarla birlikte sert bir düşüş yaşayan Karabükspor Kulübü şu anda amatör ligde mücadele ediyor. Bu tarz videolu anlatımlar için ve hangi takımları istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bunların devamı için de beni takip edip videomu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere.